Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Xiaomi Smart Band 8'i inceleyeceğiz. Smart Band 8'de birkaç tane özellik var. Birincisi egzersiz modu, ikincisi etkinlik modu, koşu modu, nabız ölçüyor. Ayrıca uyku modu var. Uyku kalitenizi ölçen bir mod. Stres kalitenizi ölçüyor. Hava durumunu ölçüyor. Ayarlar var. Ayarlarda orada tema girişini yapabiliyorsunuz girdiğinizde. Bir mod daha vardı. Buradaki kandaki oksijeni ölçen mod. SpO2 yazıyor. Nabızı ölçüyor. Durum diyor, yani etkinlik, koşu falan durumunu gösteriyor. İstatistikleri alıyor. Yine şarjı %85. Ben bunu ilk kullandığımda şarjı 7 gün gitmişti. Yine ortalama 6-7 gün falan gidiyor. Şarj olarak saati göstermesi güzel bir şey. Saati gösteriyor ve takvimi gösteriyor. Burada bir şarj şeyi var, kablosu var. Kutuyla birlikte geldiğinde şarj kablosuyla geliyor. Şarj kablosunu şöyle mıknatıslı buraya yapışıyor ve şarj oluyor. Şimdi tek elimle gösterdiğim için onu tam olarak gösteremedim. Şu arka bölümünde onu şuraya yapıştırıyor zaten kendisi. Manyetik olduğu için geliyor. Herhangi bir, şu anda yapıştı. Herhangi bir şarj adaptörüne bunu taktığınızda şarj olmaya başlıyor. Özellikle Xiaomi telefonunuz varsa onun şeyiyle de olur. Şarj adaptörüyle de olur. Kutusu böyle. Şöyle bir kutuyla geldi. Arkada QR kod var. QR kodu okutmak için QR kodu okutuyorsunuz. Xiaomi Fit uygulamasını indiriyor. Xiaomi Fit uygulamasına da Bluetooth'la bağlanıyor. Onları artık yaparsınız. İlk geldiğinde paniğe kapılmayın. Şöyle kapalı moddaki falan gelir. Şarja taktığınızda veya üzerine iki kere vurduğunuzda açılır. Herhangi bir tuş aramayın açacağım diye. Şu arkasındaki sensörler, o sensörler kandaki oksijeni, stres modunu falan ölçüyor. Kolunuza taktığınızda zaten ışık yanar. Onlar bellidir zaten. Bu istatistik alıyor mesela günlük attığınız adımları falan. Şimdilik böyle. Ürünümüzün adı da Xiaomi Smart Band 8. Kutusunda yazdığı gibi. Hem fiyat performans ürünü, bir de pahalı değil. Yani 1000 liraya, 1000 lirayla 1200 lira arasında bulabilirsiniz piyasada. Şimdilik. Ama belki fiyat artarsa bilmiyorum. Teşekkürler.